Merhaba arkadaşlar, İllüstrasyon Günlüklerinin bir başka bölümünde, ikinci bölümündeyiz daha doğrusu. Ee, ikinci derse gitmeden önce öğretmen bizden bazı araç gereçler istedi. Bunların arasında iki farklı e, renkli e, mürekkep vardı. Şöyle pardon, nereye gösteriyorum ben? İki farklı renkte mürekkebimiz. E, ben Indian Red ile e, Sepia renklerini tercih ettim. Öğretmen bu iki rengin e, birbirine yakın olmasını istedi. Ve bir de e, çini mürekkebi, e, siyah çini mürekkebi kullanacaktık bu derste. Bunun yanında e, beyaz opak e, kapatıcı bir tane e, e, mürekkep veya işte opak beyaz bu şekilde kalem biçiminde olanları da var. E, bunlardan tercih edebilirsiniz. E, tabii e, iki adet e, mürekkep için kullanabileceğimiz kalın e, sulu boya kağıdı vesaire tarzında iki tane kağıda ihtiyacımız var. Bir tane e, büyük fırça. E, bir de mürekkebi yayabilmemiz için e, eğer varsa tahta kaligrafi kalemlerinden, e, yoksa e, çöp şiş vesaire tarzı şeyler de ucunu e, kırarak kullanırsanız iş görüyor. Veya hani o da olmadı, e, küçük boy bir fırça kullanabilirsiniz. Bir de suyumuz var. Şimdi e, biz tabii dedik bunlarla ne yapacağız acaba? E, bir şeyler çizeceğiz, boyayacağız ama ne tür bir şeyler olacak merak ediyorduk. Merak söz konusuydu. E, birazcık e, rastgelelik mi diyelim artık. Ya da e, bir resimde bir şeyler görme sanatına dayanıyormuş. İşte bunun bir de terimi vardı, şu an hatırlayamadım. Hani bilirsiniz suçlular veya o tarz dedektif kişiler, o tarz kişilerle ilgilenirken kağıdın üzerinde siyah mürekkepler olan kağıtlar gösterir ve burada ne görüyorsunuz diye sorar. O tarz bir e, temele dayanıyor aslında bu e, yapacaklarımız öğretmenin anlattığına göre. E, kağıdı hafif ıslatarak mürekkebin daha kolay yayılması için başlayacağız ve iki farklı renkten mürekkebimizden e, rastgele damlalar damlatarak daha sonra e, ikinci kağıdımızı üst üste kapayacağız ve açtığımızda şeklimiz, temel alacak olduğumuz şeklimiz olmuş, oluşmuş olacak. Ben hani şimdi e, büyük fırçayla biraz su aldım ve kağıdı işte rastgele bir şekilde hafifçe ıslatarak başladım. Bu noktada mürekkepleri damlatırken damlalık vesaire kullanabilirsiniz. Eğer damlalığınız yoksa e, yanınızda bolca peçete bulundurmanızı da öneririm ki hani e, bir yerlere Kirletmeyelim diye. Ayrıca e, başka önemli bir faktör de mürekkebi damlatırken çok aşırıya kaçmamak lazım. Ben e, ilk yaparken bayağı fazla kaçırmışım, bu yüzden e, tekrar yapmam gerekti. İki farklı renkten de birazcık damlatacağız. Damlalığınız varsa dediğim gibi damlalık kullanın, yoksa e, hani benim yaptığım gibi damlatmak zorundasınız ama dikkatli olun. Fazla kaçırmayın. Sonuçta güzel bir şekilde oluşmasını umacağınız biçimde damlatabilirsiniz. Sepi'yi damlattım. Şimdi Indian Red'den, Hint kırmızısı renginden damlatacağım. Hani birbirine yakın renkler ki e, hani e, şekil vesaire oluşurken daha kolay bu renkleri e, birbirleriyle anlamlandıralım diye. Yoksa hani çok da olmazsa olmazı değil. E, farklı renkler, uçuk kaçık renklerde kullanabiliyorduk başka arkadaşların yaptığı üzere. Şimdi kağıdı yerleştirdik ikisi birbiri üzerine ve e, üzerinden elimizi bastırıyoruz hafifçe ki e, fazla olan e, mürekkep bir kağıttaki diğerine geçsin. Böyle hafifçe yayılmasını sağlayabiliriz. Bunu yaparken yani kenarlardan vesaire taşmalar olabilir. Onları mesela şurada olduğu gibi silmeniz önerilir ki sonradan e, zorluk çıkarmasın. Ve bu kağıtlarımızı daha sonra açtığımızda bize bir şekil çıkmış olacak. Ee, şu anki aşamamızda bu şekilde biz e, bir şeyler görmeye çalışacağız. Tabii ikisini de birden değil de sadece bir tanesini kullanacağız. Zaten bunlar birbirinin e, simetri oldukları için herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Hani bu sanatın bir yerde bir şeyler görme kavramına dayanıyormuş ve burada işte mesela şu ikisini göz olarak kabul edip şöyle hafiften boynuzları olan canavarımsı bir şeyler görebiliriz. Belki böyle çevirdiğimizde de şunu gagası olarak baz alıp işte kafası, belki hafif kuşumsu veya grifinimsi bir şeyler düşünebiliriz. Şöyle çevirdiğimizde bakın şu gözü, şurada bir çenesi var. Bir balık biçiminde yer alabiliyor. Böyle çevirince de belki işte hani uzanan bir adam mı, şu burnu, gözü, ağzı biçiminde. Bunlardan hangisini seçsek acaba?
Sanki şunu seçsek daha güzel gibi geldi bana. Hafif vampirimsi bir e, canavar bu bence. Tabii herkes farklı biçimde bir şeyler görüyor olabilir burada. Ben hani çizim, çini mürekkebini kullanma aşamasında e, şey kullanacağım. E, e, neydi? Çöp şiş tahtasını kullanmayı tercih ettim. Arkadaşlar aldım hatta. Ucunu hafifçe kırdım ki biraz daha doğal etki bıraksın. Ve burada e, çini mürekkebimizi kullanarak karakterimizin hani e, nasıl bir halde olduğunu biraz daha betimleyeceğiz. Fakat çok da çizgi yapmamamız gerekiyormuş. Ben yine biraz fazla çizgi yapmışım derste e, yapmış çizmiş olduğumda. Mesela burada neleri belirleyebiliriz? İşte şu boynuz kısımlarını belki. Çini mürekkebini hafifçe batırdım. Ve buradan bazı sınırları vesaire çiziyor olacağım. Mesela burada aslında boynuzlu bir kask gibi bir şey takmış sanırım bu canavarımız. Bu hatların bazılarını çok fazla aşırıya kaçmamak şartıyla belirliyor olacağım. Hani e, çok düzgün bir şeyler yapmaya çalışmayın zaten. Burada hani birazcık neye benzetiyoruz, ne görüyoruz tarzında çalışıyoruz. O yüzden çok fazla da e, detay işlemeye gerek yok. Bu birazcık hani karakterimizin altyapısı vesaire olacak. Mesela gözleri biraz daha şurada belirleyelim. Sanki böyle aşağı doğru kayan gözler var zaten e, doğal renklerden oradaki bulunan. Göz kenarlarını biraz daha belirgin bir şekilde e, siyah çini mürekkebiyle boyuyorum. Tabi burada sizin yaptığınızda buna benzer bir şey çıkmayacağı e, bayağı bariz bir şey. O yüzden sadece hani e, neler yapılabiliyor, ne tarz şeyler olabilir tarzında bir kontrol ediyoruz. Bakış açısı mevcut olacak. Mesela şurada kaskın orta yeri gibi bir şey var. Buradaki fark ederseniz sepya rengi daha ön planda ve yani saç gibi bir şey de olabilir burada. Çok fazla dediğim gibi çizgi çekmemeye de dikkat ediyoruz. Çok fazla çizgi çekince birazcık bozma olasılığımız var çünkü. Bunu hani çok fazla kullanmaya alışmadım, yine de kullanımını görelim diye kullanacağım. Kullanmasak da olur. Beyaz opak mürekkep olsaydı batırıp hani fırçayla vesaire sürebilirdik. Bu e, marker tarzında e, kalem şeklinde. Bunu önce çalkalıyoruz e, ve çizerken gördüğünüz gibi beyaza boyuyor.
Bir de oje gibi bir kokusu var. Bunun gözleri veya hani e, mürekkep üzerindeki beyaz olmasını istediğimiz yerleri boyarken kullanıyor olacağız. Bu tarz bir e, dediğim gibi beyaz mürekkep de olur. Veya işte opak bu marker gibi. Bunun hani sıvıyı salgılaması için de hafifçe, şu an biraz fazla kaçtı. Hafifçe ucunu bastırabilirsiniz. O zaman içindeki sıvıyı salgılıyor bu marker. Tabi burada çok da düzgün bir şeyler yapmaya çalışmıyoruz dediğim gibi. Ee, genel hatlarıyla karakterimizi ortaya çıkarmakta amacımız. Şimdi bunun vampir değil de sanki gözler biraz daha beyaz olunca ben tavşana daha çok benzettim. Şöyle sevimli bir tavşan olsun bu. Burnumuz olsun şurada. Ufak bir de ağız yapalım. Burada da dişlerimiz olacak. Dişler için yine ben markerla beyaza boyuyor olacağım. Şöyle bir damla daha damlattık. Silelim ki hani <laughs> yurtlardan kızmasınlar. Boyamışsın etmişsin diye. Tabii kızmıyorlar da. Diş için yine ben e, markerla burayı beyaza boyuyor olacağım. Bu sefer bastırmadım, ucunda bulunanla yetineyim ki hani diş fazla dışarı taşmasın. Şöyle. Dişleri belki yine ayırabiliriz hafifçe. Ee, çok da ince değil gerçi fırçamız ama tahtamız. Şöyle ayırmaya çalışalım. Zaten opak şeyin üzerine fazla geçemiyoruz. Ne yapabiliriz mesela, yanakları daha fazla belirginleştirebiliriz istersek ama böyle de güzel. Hafif hani bıyık yapabiliriz belki. İki yana işte birkaç tane. Belki şu üstteki saçlar için hani hafif biraz daha detay eklemek mümkün. Tabii hani sizin yaptığınız resimde bu durumlar size kalmış. Orada ne görüyorsanız. Belki siz şu an burada başka bir şey görüyorsunuz. Ben sizin yaptığınızdan tamamen farklı bir şey de yapmış olabilirim. Mesela hani hafif bir boyun vesaire de eklemek mümkün hani buradan. Veya alt sınırı da şöyle belki hafifçe çizmek istersiniz ama çok fazla dediğim gibi çizgi çekmekten kaçınıyoruz ki hani biraz daha doğal bir başlangıç noktası olmuş olsun resmimiz için. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler yaptık. Ee, hani ufak tefek belki yeni mürekkep eklemeleri yapabilirsiniz renkleri kullanarak. Ama çok da hani yapmamanız yine doğal kalması açısından, hani o resimde sizin ne gördüğünüze ve onu çizmiş. Video kaydı durmuş ama e, bitmiş halindeydik zaten. Hani çok fazla detay eklemedik. Ne yaptık bakalım, ne çizmiş olduk şuradan. Gördüğünüz gibi e, gerçi simetriğini görüyoruz ama bu karakteri çıkardık hani e, şu şekilde bir Mürekkep yığınından. Hani buradan daha farklı karakterler de çıkartmamız mümkündü tabii. Hani mesela hani civciv vesaire dedik. Onu da hemen hızlıca bir şekilde yapalım, çok fazla detaya kaçmadan. Hani e, bu yandan bakınca da ufak kuş benzeri bir şey görüyoruz demiştik. Hani mesela burada ne yapabiliriz? Yine gaga kısmını belirginleştirebiliriz. Tabii yine e, gözlere ihtiyacımız olacak. Sonra gerçi bu bir griffin yavrusu idi sanırım. Şuradan bir kanat geçiyor, görürsünüz. Kanadı kıvrık biçimde durmakta. Şöyle kanat e, kısmını belirginleştirelim. Tabii hani biz çöp şiş kullandığımız için belki çok e, düzgün efektler veremiyoruz ama yine de doğal bir şekilde kalıyor ucu kırık olduğu için tahtamızın. Şurada belki e, ufak bir şey yapabiliriz. Onun dışında ne var burada? Arka bacakları görüyoruz. Hani ilginç bir arka bacak sistemine sahip. Ama yine e, çok fazla çizgi kullanmak da istemeyeceğiz. Şurada mesela hafif bir e, kuyruk var ve burada hani biraz daha havadan işte kuyruğun tüylü yapısını göstermek için belki çiziyorum. Göz için yine hafif siyaha boyayalım burayı. O puan üzerine siyah boyamaktansa e, kenarları düzgünce beyaza boyamak daha kolay olacaktır. Yine birazcık fazla kaçırdık ama bunu hani kullanması birazcık değişik geldi bana. Çok fazla alışamadım. Hani ne olabilir belki e, işte e, hayvanımızın tırnakları vesaire gibi bir şeyler katabilirsiniz belki bu opak, opak rengi kullanarak. Veya işte kanat aralarına bu tarz bir şeyler olabilir belki. Çok fazla da kullanmamakta yine fayda var opak rengimizi. Ee, dediğim gibi çok fazla detaya kaçmıyoruz bunda. Sadece e, değişik şeylerde, ne diyelim, desen veya görünüşteki şeylerde bir şeyler görmeye çalıştık. Hani dersimizin amacı buymuş idi. Gördüğünüz gibi e, bir hipogrif yavrusu mu, grifin yavrusu mu? Ve bir de sevimli tavşanımız olmuş oldu. Hani umarım siz de eğlenirsiniz. Ben yaparken gerçekten e, bunları hani ders sırasında oldukça beğenmiştim. Şimdilik hoşça kalın.